Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablamla ablamla Brawl Stars videosu çekiyoruz. Evet, açılmasını bekliyoruz. Bu arada yeni güncelleme çok güzel. Evet. doksan oldu, hadi. yüz. Heh, tamam, biraz sonra açılır. Star gücü sezonu sona erdi. Bu neydi şimdi? F. Gıcık melodi. Hadi. Hiçbir şey vermedi. Hı. Dört parladı. Hadi bismillah. Ya hadi be. Bu ne?
Efsane. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar mürekkep Jacky için insan üzülür mü ya?
Evet.
İnsanlar o mürekkep Jacky'yi almak için Oo, benim hesabıma çıkmış arkadaşlar.
Hesabı değiştireyim mi?
Benim hesap bekle bak. Ne veriyorlar bana burada? Heh, bu neydi şimdi?
Hı.
Benim hesabıma çıkardı. Aa, arkadaşımız da oynuyor.
Ama çağırmayalım, boş ver.
Helal.
Aman her şeyden çağıracak değiliz.
Evet arkadaşlar. Gökçe'nin hesabına gireceğiz şimdi, değil mi?
Bekle bir bekle. Dükkandan ücretsiz şeyini alalım.
Benim ücretsiz, ücretsiz şeyim.
Öf, sonra alırız.
Arkadaşlar.
Bu bu. Bye bye baz.
Bu mu?
Galiba bu. Evet bu.
Bence bu değil.
Peki bu. Bye bye baz. Evet bak.
Değil, yüz kırk dokuz elmas.
Değilmiş. Hı.
Günlük hediye de var, boşver.
Öf, boş ver.
Evet arkadaşlar, hesabı, Gökçe'nin hesabına geçiyoruz.
Evet, durduracağım.
Ay. Arkadaşlar Gökçe'nin hesabı bu telefondan yapmış.
Uy.
Benim ikinci yedek hesabımdan oynuyor.
Evet, ne yapalım? Biz şimdi bir savaşçımızı değiştirelim. Bakalım nasıl savaş. Uy, aa. Seçelim mi?
Aa, öyle değiştir.
Değiştirelim.
Çabuk diğer hesaba hemen girip onda da değiştirelim.
Değiştir.
Ben Oli'yi istiyorum.
Benimkini de değiştirelim.
Arkadaşlar seninkini değiştiremeyiz.
Arkadaşlar ben biraz sonra gideceğim kendi şeyimi de.
Öğrenemez kimse, salak. Ne kadar salak bir kardeşim var benim.
<laughs> Evet hemen.
Arkadaşlar boşuna böyle e-postayı almak için şey falan videolarımızı izlemeyin, böyle keyifle izliyorsanız izleyin, çünkü e-posta alamazsınız asla. Hesabımızı asla çalamazsınız.
Ee, neyse.
Şimdi hemen e, ben Tara'yı almak istemiyorum.
Biz şimdi şurada şuraya gidiyoruz.
Ben Oli'yi almak istiyorum.
Tam değiştiriyoruz işte.
Tara'yı hiç sevmiyorum zaten ben.
Benim Meeple'ım var arkadaşlar.
Bana ne? Ben Meeple'ı hiç sevmiyorum.
Çok güçlü.
Bence Oli çok güzel bir karakter.
Ne? Aşık mı olur?
Ben önce önce Oli'yi alacağım, sonra Meeple alabilirsem Meeple alacağım.
Şaka yaptım. E ben bu hesaptan oynayacağım.
Tamam.
Meg'i çıkartayım bari. Arkadaşlar burada çok güzel karakterler var. Benim hesabımda hiç bunlardan yok. Savaş topu oynamayalım ya.
Aa, okey oynuyor. Ya da istemiyorum, boşver. Oynuyorsun.
Arkadaşlar onun hesabı hiç güzel değil arkadaşlar.
Evet.
Benim hesabım daha güzel arkadaşlar.
Ney? Benim hesabım daha güzel arkadaşlar. O sürekli P K X'de yapacak. Oynuyor. Ben P K X'de çok oynamadığım için zaten hayvanlarım yok. Azıcık var.
Şimdi e, iki tur oynayacağız.
Ve sonra iyi P K X'de.
Sonra videomuz bitiyor arkadaşlar.
Evet, sonra P K X'de gideceğiz.
Arkadaşlar sonra videomuz bitiyor.
Bitmiyor.
Yapacak bir şey yok.
Bitmiyor.
Arkadaşlar bu kardeşim YouTube'la ilgili hiçbir şey bilmiyor.
Hayır, ben ben belki e, değiştirerek istiyorum. Değiştim. Videoyu kapatmadım.
E Gökçe bir sus ya. Arkadaşlar. Sen, sen mahvediyorsun. Arkadaşlar bana videoyu mahvediyorsun.
Evet, mahvediyorsun çünkü.
Arkadaşlar bu video kötü olmuşsa yorumlara kötü yazın lütfen.
Ay ben Megil'eyim, çok şanslıyım.
Bir de Meg'le oynuyor ya. Benim en özel karakterim. Sen nasıl benim en özel karakterim?
Aa, kaçamam kaçamam.
Oynamayı bilmiyor. İkinci turu ben oynayacağım.
Yo niye?
Evet. Biraz taktik öğren diye.
Yo, kim dedi? Taktik biliyorum ben zaten yeterince.
Taktik maktik yok. Hadi be. Sana taktik maktik yok.
Var.
Taktik maktik yok.
Bak herkesi öldürüyorum.
Bu taktik mi yani?
Herkesi öldürüyorum.
Herkesi öldürmek bir taktik değildir.
Taktik olmasa da yine de herkesi öldürüyorum. Aa, bu tarafta karakter var. Öl kan. Kız ölsene. Öldü. Aa, kazandım. <laughs> Görüyor musun? Böyle kazanıyor.
Bir challenge kuralım.
Evet tamam.
Kaybedersek bir şey alacağız.
Yo niye? Almıyorum. Ben zaten birinci oldum bile.
Tamam.
Buyur.
Şimdi sıra benim challenge'ımda.
Aa dur, bu benim.
Sıra benim challenge'ımda bakacağız şimdi.
Evet. Challenge'ın. Challenge'ın.
Bakalım ben şeyi Maggie nasıl oynuyorum.
İnşallah kaybeder.
Bakayım ben Maggie nasıl oynuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şimdi. Kiminki daha güzel, kim daha güzel oynamış.
Yorumlara yazın.
Eğer
Biraz önceki oyun Elif de bu oyunda bu oyunda Aliya.
ben
Yazabilirsiniz kiminki daha güzelse.
ya bir birinci oyun ya da ikinci oyunda yazabilirsiniz. Birinci oyun benim de arkadaşlar. Elif'le olan. Aman.
Arkadaşlar en büyük taktiğimiz, taktiğimiz Şurada tuzak kuracağız ama tuzak kurarsak bizi bulurlar arkadaşlar.
<laughs>
Tuzak kurmayın.
Kaybedecek. Kay kaybedecek.
Tuzak kurmayın. Tuzak kurmayın. Şimdi bak tuzağımız şurada.
Kaybedecek.
Ben kazanacağım ya, nereden biliyorum?
Kaybedecek. Ben bilirim seni. Ben gidip terlik giyiyorum ya.
Arkadaşlar beni nereden görüyorlar bunlar? Salak bunlar ha.
İyi. İyi.
Arkadaşlar öleceğim galiba ben.
İnşallah. Kendim oynuyor hala.
Kaybetmek istemiyorum. Ben kazanmak istiyorum ya.
Hem de koskocaman.
Sus bir ya. Şuradakileri öldürmek istiyorum. Aa, benim takım arkadaşım nerede ya? Ne yapıyor? Hayır ölse de bana şey gelir, haber gelirdi. Birisi benim peşimden geliyor. Acilen büyümem lazım. Çok küçüğüm. Ölmek istemiyorum arkadaşlar.
Öl, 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 öl.
Ama ölmem lazım büyümek için. Öleceğim yani.
Ay arkadaşlar, eğer takımı kaybederse benim istediğim şeyi alayım.
Arkadaşlar kaybettim.
Dubai çikolatası.
Hayır, oyunda alacağım. Beyinsiz.
He, oyunda.
Ne almamı istiyorsun? Arkadaşlar kaybettim. İkinci oldum arkadaşlar.
Bana oyunda bir şey mi alacağım? Elmasın yirmi dört. Şeyim bu. Tamam. Ver bana.
Ne alacağım? Ne alacağım? Söyle.
Kostümlere gir çabuk.
Hiçbir şey alamayız ki yedi yüz elli, yedi yüz beş.
Benim çok fazla vardı. Bir tane kostüm alacağız. Hem de Nita'nın.
Alacağız arkadaşlar.
Nita.
Nita'yı alacağız.
Hatta koltuğun.
Koltuğu mu alacağız?
Şeli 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 şeli.
Şöyle alalım.
Şeli.
Altı şey.
Hayır, bunu istemiyorum. Ee, şunu istiyorum. Bunu. Aa, bunu almış. Yok, bunu istemiyorum. Bunu istiyorum. Ya da bunu istiyorum bunu.
Şunu da alamayız. Bu.
O benim var, bunu istiyorum.
Bunu mu istiyorsun?
He.
Param yetmiyor.
Ver. Koltuğunkine bakalım.
Koltuğu da yetmez ki. Arkadaşlar hiçbirine param yetmiyor.
<laughs> Hı. O zaman çık buradan.
Bak buna param yetiyor.
Yetmiyor.
Yetiyor.
Yetmiyor. Aa, o zaman al.
Ya arkadaşlar almak istemiyorum. Emin misin bunu?
Eminim.
Al.
<laughs> Bütün her şeyini harcadım.
Öf ya, bütün param bitti ya.
Haydut koltuğu aldı.
Ne yapacağım ben haydut koltuğu ya?
<laughs> Arkadaşlar videomuz burada biter.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bitti videomuz.
Evet, herkese görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.